Bir zamanlar Mali coğrafyasına has ürünleriyle yeryüzünde insanoğlu için yaratılmış bir cennet bahçesiydi. Bununla birlikte Mali'nin sahip olduğu zenginlikler yalnızca toprağın üzerindekilerle sınırlı değildi. Dünyanın en değerli altın rezervleri Mali'de bulunuyordu. Mali toplumunun çoğu farklı kabilelere mensup olsalar da aynı dili konuşup benzer gelenekleri sebebiyle ciddi bir çatışma söz konusu değildi. Ekonominin tarıma dayandığı bu toplumda hakim din anlayışı İslam'dı. Buna rağmen İslam dininin yanında yerel gelenekler ve inançlar kendisine güçlü bir yer bulmuştu. Bu yüzden ülkede huzur ortamı hakimdi. Ta ki Avrupa'nın burayı keşfine kadar. Gelin bir zamanlar dünyanın en zengin kralına sahip olan Mali'nin yükselişi ve düşüşünü birlikte inceleyelim. Bugünkü modern Mali toplumunun temelleri on üçüncü yüzyılda Kral Keita tarafından atıldı. Nijer Nehri civarında önemli bir medeniyet kurmayı başaran Kral Keita, Sakura isimli komutan tarafından devrildi. Kısa bir süre sonra Mansa Musa'nın iktidarı ele geçirmesiyle Mali en parlak dönemine girmek için hazırdı. Tam adıyla Mansa Kanku Musa iktidarı bin üç yüz on ikide ele geçirdiğinde Mali için tarih artık başka bir seyirde akmaya başladı. Kral Musa kendisine bağlı komutan Madyan'la birlikte Afrika'da bulunan birçok bölgeyi fethetmeyi başardı. Devamında iki yüz bin askerden oluşan devasa bir Mali ordusu meydana geldi. Sahip olduğu toprak ve askeri güç ile Kral Musa'ya rakip olabilecek tek güç Moğollardı. Coğrafi ve ekonomik üstünlüğü dikkate aldığımızda Kral Musa, Moğollarla çarpışsa bile muhtemelen büyük bir zafer elde edebilirdi. Musa'nın kurduğu devasa imparatorluk takdire şayandı. Bilime önem verirdi. Bu yüzden yaptırdığı araştırmalar sonucu toprağın altında büyük bir altın cevheri olabileceği öğrenildi. Halihazırda tuz ticareti de yapan Afrika'nın yeraltı madenleri için çalışma başladı. Kısa süre içinde yer altından çıkanlar Musa'yı bile şaşkına çevirmişti. Mali halkı ona kısa sürede madenlerin efendisi Musa demeye başladı. Bunun yanında Kral Musa fethettiği bölgeleri sömürmüyor, aksine yatırım yapıyordu. Bölgeleri eyaletlere ayıran Musa her birine liyakatli valiler atıyordu. Bunu yaparken de hakimiyeti altındaki yerel halkın değerlerine dikkat ediyor, mümkünse valileri bölge halkından seçiyordu. İslam dinine büyük bir inançla bağlı olan Kral Musa, Afrika'da on binlerce kişinin gönüllülük esasıyla Müslümanlığı seçmesini sağlamıştı.
Elbette bunda Arap tüccarlara tanınan imtiyazların da büyük etkisi vardı. Mali topraklarına akın akın gelen Arap tüccarlar bölgenin dini anlamda yaşadığı değişimde büyük rol oynadı. Halkın İslamiyet'i benimsediğini gören Musa, Timbuktu'da eşsiz bir caminin inşa emrini verdi. Sonuç gerçekten de muazzamdı. bin üç yüz yirmi yedi tarihinde yapımı tamamlanan caminin estetik açıdan Afrika'da bir eşi benzeri dahi bulunmuyordu. Kral Musa bununla da yetinmedi. Astronomi, tıp ve mühendislik alanında çalışmalar yürüten üniversiteler kurdu. Öyle ki çok kısa bir süre içinde İslam dünyasından birçok ünlü bilim adamı akın akın Mali'ye gelmeye başladı. Kral Musa ülkesine gelen birbirinden değerli bu isimlere hediyeler ve özgür bir çalışma ortamı sağladı. Kral Musa'nın kurduğu büyük imparatorlukla Afrika'ya huzur ve bereket gelmişti. Halkı için görevini yerine getirmişti. Artık Mekke'ye gitmek ve hac vazifesini de yerine getirmek istiyordu. Dağıttığı zekatlarla bile yeni bir ülke kurulması mümkün olan Kral Musa Mekke'ye gidecekti. Ama bu öyle büyük bir yolculuk olmalıydı ki insanlar asırlar sonra dahi bunu konuşmalıydı. Bu yolculuk için Musa'nın danışmanları yıllarca süren bir hazırlık başlattı. Yalnızca yüz deveye on binlerce külçe altın dolduruldu. Bu altınların güvenliği için yaklaşık beş yüz köle kullanıldı. Yola çıkılacak başkent ve Mekke arasında yaklaşık beş bin kilometrelik bir mesafe söz konusuydu. Dolayısıyla on binlerce askerin yanı sıra sayısız büyükbaş hayvan ve ağzına kadar dolu tahıl arabaları bu yolculukta Kral Musa'ya eşlik edecekti. Bunun yanında Kral Musa emrinde bulunan herkese İran kumaşlarından yapılmış altın işlemeli özel kıyafetler hazırlattı. Ve en sonunda hazırlık bittiğinde yola çıkıldı. Tarihin gördüğü en büyük hac kafilesi ilk durak olarak Mısır'a ulaştı. Piramitlerin hemen dibinde kamp kuran kafilenin yalnızca birleşmesi tam sekiz ay sürdü. Mısır Sultanı Kral Musa'ya sanki oranın da kralıymış gibi davrandı. Kral Musa da bu davranışa karşılık sayısız hediyelerde bulundu. Kral Musa'nın sadece konaklamak için durduğu Kahire, ekonomi, savaşlar ve kuraklıktan dolayı yok olmanın eşiğindeyken Kral Musa bölgeden ayrıldığında şaha kalkmış bir durumdaydı. Arap tarihçilerin bildirdiği bir başka noktada şuydu. Kahireliler Kral Musa'nın halkına bir ürünü ederinin yüz katına satmaya öyle bir alışmıştı ki Mali halkı gittikten sonra Mısır ekonomisi fiyat simsarları yüzünden kısa süre içinde tekrar derin bir krize saplanmıştı.
Kral Musa Kahire'den ayrıldıktan sonra yanında taşıdığı hazinelerin ünü tüm dünyaya yayıldı. Elbette bu durum beraberinde onlarca eşkıya grubunun pusu kurmalarına neden oldu. Bu pusularda birçok askerini kaybeden Musa, danışmanlarının önerilerine rağmen geri dönmeyi reddederek Mekke'ye doğru devam etti. Sonunda Mekke'ye ulaştığında dünyanın dört bir yanından Müslümanlar Kral Musa'yı görmek için orada bekliyorlardı. Yaklaşık üç ay Mekke'de kalıp ibadetle meşgul olan Kral Musa, ülkesine dönmek üzere tekrar aynı rotayı izledi. Kahire'ye geldiğinde ise kendisini hiç beklemediği bir krizin ortasında buldu. Kahire'yi altına boğmuştu. Ama altının bolluğu ve fiyatların uçması Kahire'de tarihte eşi benzeri görülmemiş bir kriz yaratmıştı. Kral Musa Sultan Nasr'ın ricası üzerine Kahire'deki altınları yüksek faiz karşılığında ödemek üzere tüccarlardan topladı. Böylece Kahire ekonomisi hem geleceğini teminat altına almış hem de bu denli altının piyasada yarattığı dengesizlikten kurtulmuş oldu. Kral Musa ülkesine döndükten sonra onun bu yolculuğu Avrupalıların dikkatini çekti ve Batı Afrika'nın zenginliğine ilgileri arttı. Öncelikle Alman, İtalyan ve İspanyol haritacılar Kral Musa'nın zenginliğinin ölçülerini anlamak üzere uzun yıllar çalışmalar yaptı. Yahudi asıllı kartograf Abraham'ın çıkarttığı Mali'nin rezerv haritaları Avrupa işgali ve sömürgenin mihenk taşı oldu. on beşinci yüzyıldan sonra Avrupalılar günden güne güçlenen Osmanlı ile baş edemeyeceklerini anladığında rotasını zenginlik içinde olan Afrika'ya çevirdi ve bu kaynakları adeta sömürmek için birbirleriyle yarıştı. Üstelik yalnızca Afrika'nın rezervlerini değil, bizzat insanlarını da çalacak ve köle olarak dünyanın birçok yerine satacaktı. Halkının başına geleceklerden habersiz olan Kral Musa, bin üç yüz otuz yedi yılında elli yedi yaşındayken hayatını kaybetti. Yerine oğlu Süleyman geçtiyse de Mali bir daha parlak günlerine dönemedi ve Büyük Kral Musa'nın Büyük İmparatorluğu sessizce tarih sahnesinden çekildi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.